CHP Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Akın, Kasım ayıyla birlikte öğrencilerin ve çalışanların karanlıkta gidip gelmesine neden olan kalıcı yaz saati uygulamasının ortaya çıkardığı sorunların araştırılması için verilen önergenin AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi milletvekillerinin oylarıyla reddedilmesine tepki gösterdi. CHP'li Akın, iktidar milletimizin bu uygulamanın kaldırılması konusundaki talebini inatla görmezden geliyor. Milletimize söz veriyoruz, iktidara geldiğimizde 90 gün içerisinde bu uygulamayı kaldırarak karanlığa son vereceğiz diye konuştu.
Önerinin gerekçesini açıklamak üzere Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Balıkesir Milletvekili Sayın Ahmet Akın. Buyurun Sayın.
Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 6 yıldır kalıcı yaz saati uygulaması denilen ucube, ucube bir sistemle vatandaşın, çocuklarımızın, kadınlarımızın hayatını eziyete çevirdiniz. Bakın, bugün Kasım, 22 Kasım. Karanlığa uyanmaya hep birlikte başladık çocuklarımız. Şimdi çocuklarımız, okula giden öğrenciler, çalışan kadınlar sabah kalkıyor karanlık. Evine dönüyor karanlık. Yani gün yüzü görmüyorlar. Onun için bu vatandaşlarımıza şunu söylememiz lazım. Tasarruf var mı? Yok. Evet, diyorsunuz ki bir rapor var, bilimsel bir rapor. Rapor da ortada yok, bir açıklama da yok. Sadece, sadece laf. Hep ben yaptım oldu. Şimdi bakıyorum ya şu sarayın ışıklarını haftada bir gün kapatsanız yeterli tasarruf sağlanacak. Ama milletin hayatını tehlikeye atıyorsunuz. 103 bin kurulu gücümüz var diyorsunuz enerjide. 52 bin megawatt kurulu tüketim geldiği anda sistem kilitleniyor. Daha bunu beceremiyorsunuz. Çıkıp efendim gece yaz kış saatiyle alakalı tasarruftan bahsediyorsunuz. Bakın 2017'de dünya genelinde kalıcı yaz saati analiz ediliyor. Ve bir tasarruf olduğuna bakılıyor. Herhangi bir tasarruf yok. Sabaha kadar ışıkları yaktığınız sarayın ışıklarını dediğim gibi bir gün kesseniz, bir gün inanın bütün tasarruf sağlanacak. Aynı şekilde Oxford Enerji Araştırmaları Enstitüsü efendim bir araştırma yapıyor. 2012 ile 2020 yılları arasındaki verileri inceliyor. Sonucu sizlere aynen okuyorum. Kalıcı yaz saati uygulamasıyla alakalı bir tasarruf sağlanmadığı anlaşılmaktadır. Uygulamanın elektrik tüketimi üzerinde gözlemlenir hiçbir etkisi yoktur diyor. Yani tasarruf yok. Ne var? Büyük bir inat var. İnat neden?
İnat burada damat bakanın mirasına sahip çıkmayın inadı. Ya insanlar tehlikede, insanlar karanlıkta, karanlığa uyanıyor. Hala damat bakanın yaptığı yanlış demeye korkuyorsunuz. Burada bir tasarruf nedir? Bir görelim. Yani açıklayın da bir bilelim. Bunların verilerini bilim adamlarımız görsün, incelesin ve bir bununla ilgili bir açıklama ortada olsun. Her şey lafta. Çocuklarımızın güvenli ulaşımını riske atıyorsunuz. Teyide muhtaç bir iddianız var. Ortada bir iddia var. Diyorsunuz ki 6 yıldır efendim biz bunu uyguluyoruz ve bir tasarruf sağlıyoruz. Bakana soruyoruz, komisyonda soruyoruz, burada soruyoruz, yazılı soruyoruz, cevap yok. Rapor nerede diyoruz? Rapor da yok. Teyide muhtaç olan iddianızı burada teyit etmeniz lazım. İşte bu önerge bunun içindir. Burada verdiğimiz araştırma önergesini komisyona aktaralım ve burada araştırılsın. Acaba bir tasarruf var mı diye. Bakın ben buradan söyleyeyim. İktidarımızın ilk 90 gününde bu ucube sisteme son vereceğiz. Vatandaşımız sabahları kalkıyor, bakıyor karanlık, elektrikleri açıyor. Allah aşkına yani bunu bir elinizi vicdanınıza koyun. Daha sonra da kendi çocuklarınızı o evlatlarımızın yerine koyun. Gidiyorlar karanlık. Efendim yollar karanlık olan yerler var. Orada kadınlarımız, çalışan kadınlar yola gittiği zaman, evlatlarımız gittiği zaman büyük bir tedirginlik içerisinde. İşte bunu ortadan kaldırmamız lazım. Yani biz yanlış yaptık demeyi öğrenin. Öğrenin çünkü bu iş yanlış. Yaptığınız birçok yanlış gibi bu tasarruf, sözde tasarruftan bahsettiğiniz uygulamanın hiç akla erir bir tarafı yok. Yani hocalarımızla konuşuyoruz. Efendim bu işin uzmanlarıyla bir araya geliyoruz. Toplantılar yapıyoruz. Diyorlar ki ne tasarrufu? Çok daha fazla bir israf var. Onun için bu kalıcı yaz saati uygulamasının kaldırılması lazım. Ve burada çıkın söyleyin, deyin ki biz yanlış yaptık. Ya damat bakan zaten enerji sektörünü batırmıştı. Efendim şimdi de ondan sonra maliyeye geldi. Orayı batırdı. Burada da yanlış yaptı ama biz söyleyemiyoruz. Saraydan bize böyle bir talimat geldi deyin de vatandaşlarımız bilsin. Buradaki isteğimiz şudur. Buradaki isteğimiz milyonların sesi olarak bir istektir. Bu iddianız yanlış. Onun için bunun yeniden araştırılması ve bu ucube sistemin ortadan kaldırılması gerekiyor. Bunun için hepinizin oylarını bekliyoruz. Karanlıkta kalan çocuklarımız için, genç kadınlar.
Teşekkür ederim başkanım. Çalışan kadınlarımızın tedirginlikle işe gitmelerinin ortadan kaldırılması için, karanlıktan başka gün yüzü görmemelerinin ortadan kaldırılması için sizden bu araştırma önergesine milyonlar adına oy istiyoruz. Şunu da söyleyeyim. Bu oyu verdiğiniz zaman ortaya çıkacak sonucu biliyorsunuz. Eğer oy vermezseniz, özellikle AK Partili ve Milliyetçi Hareket Partili milletvekillerine sesleniyorum. O zaman bu kardeşlerimizin bu ızdırabını görmemiş oluyorsunuz. Ve oy verdiğiniz zaman çıkacak olan sonucun aleyhe olduğunu biliyorsunuz. Bakanın, damat bakanın yanlış karar verdiğini de biliyorsunuz ama korkuyorsunuz. Korkmayın, elinizi vicdanınıza koyun ve bu araştırma önergesine oy verin. Hep birlikte araştıralım ve evlatlarımız karanlıkta okula gidip gelmesin. Teşekkürler.